Son zamanların trend konularından E T F, yani Exchange Traded Fund, Türkçe'de borsa yatırım fonu olarak geçiyor. Borsada alınıp satılabilen E T F'ler genellikle belirli bir endekse, sektöre veya varlık grubuna odaklanmış finansal araçlardır. Bitcoin E T F de yatırımda Bitcoin'i temel alan bir yatırım aracıdır. Bitcoin E T F'e yatırım yaptığınızda blok zinciri teknolojisini ve kripto dünyasının finansal okuryazarlığını takip etmenize gerek kalmaz. Bu sorumluluğu sizin adınıza E T F'i ihraç etmiş olan aracı kurum üstlenir. Bitcoin E T F'in bir diğer avantajı da varlıklarınızı risklere veya saldırılara karşı koruma ve saklama konusunda yine aracı kurum sorumluluk alır. E T F'ler ihraç edildikleri ülkelerde belirli bir miktara kadar sigortalı olurlar. Tabii bir de dezavantajlarından bahsedecek olursak, E T F'lere yatırım yaptığınızda sizin varlıklarınızı yöneten aracı kuruma verdikleri hizmet karşılığında ek ücret ödemeniz gerekiyor. Doğrudan Bitcoin'e sahip olmanın ise herhangi bir ücreti olmaz. Ek olarak Bitcoin kripto para borsalarında yedi yirmi dört alınıp satılabilirken, Bitcoin E T F'ler genellikle bulundukları ülkenin piyasa açılış ve kapanış saatlerine uyum sağlamak zorundadır. Garanti B B V A Kripto ile güvende kalın. Daha fazla bilgi için bizi takip edin.